Ay kız. Ay kızım.
Turgut. Turgut'um.
Ay kız. Ay kızım. Ay kız. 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 Ay kız.
Yiğidim, kendine gel aslanım. İyi misin evladım? Kendini bırakma evlat. Dirayetli ol.
Bir kız geldi yanıma. Zindanda yaşlı bir adamı sordu. Adı Giovanna. Giovanna.
Giovanni miydi?
Evet. Evet.
Kızın ismi Isadora mıydı?
Evet. Isadora. Nereden tanıyorsun onu?
Giovanni benim. O da benim kızım.